Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Bisiklet Fest çerçevesindeki Tour of Sakarya yarışlarının birinci etabı gerçekleştirildi. yüz beş kilometrelik parkurda Moğolistanlı Jambal James Saint Bayer birinci, Burak Abay ikinci, Kazakistanlı Igor Cesan üçüncü oldu.
Birlikte de yerden sonra sporcuların olacak. twenty-two years old, coming from Kazakhstan, is an Asian champion and the second in the national champion individual time trial. Değerli sporcumuza madalyasını takdim etmek üzere Cumhurbaşkanlığı Projeler Müdürü Sayın Ali Murat Önder'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz.
Tour of Sakarya'da birinci etapın üçüncü olan sporcusu Almaty Cycling Team'den Igor Çijan. Moto Cycling Team'den Burak Abay madalyasını Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce'den alıyor. Bir kez daha alkışlar onun için Burak Abay.
Jambal Jump Sayın Bayer.
Alkışlarla geliyor Terengganu Poligon'dan Jambal Cam Sayın Bayar.
Ve sporcumuza ödülünü takdim etmek üzere değerli valimiz bizlerle birlikte Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım.
Tour of Sakarya'da birinci etapın galibi Terengganu Poligon'dan Jambal Cam Sayın Bayar madalyasını Sakarya Valisi Sayın Çetin Oktay Kaldırım'dan alıyor. Alkışlar bir kez daha sporcu için Jambal Can Sayın Bayar.